Evet, Evolution paketli Duster'la birlikteyiz. Ö T V muafiyetli olarak satın alabildiğiniz tek Duster paketi bu araç. yüzde kırk yerlilik oranını sağladığı için Atılgan Filo Rize Renault bayisindeyiz bugün. Ee, direkt fiyatını söyleyeceğim. Eylül ayı için bu araca özel bir kampanya geldi. Normal satın alımlarda bir milyon beş yüz bin liradan başlayan fiyatlarla satılıyor. Üzerine anahtarsız giriş çalıştırma, modüler tavan barı, sis farı, e, ve metalik renk gibi opsiyonlar alabiliyorsunuz. Bunlarla fiyatlar biraz daha bir milyon beş yüz otuz, bir milyon beş yüz kırk oralara çıkabiliyor. Ö T V muafiyetli satın alımlarda sekiz yüz yetmiş sekiz bin liraya bu aracı satın alabiliyorsunuz. Gelin şimdi birlikte otomobili inceleyelim fiyat bilgisini verdikten sonra. bir sıfır turbo beslemeli bir motora sahip, yüz beygir güç üretiyor ve L P G'li olarak satılıyor. Manuel vites. Duster oldukça heybetli bir otomobil. Renault cephesine geçtikten sonra da bunu korumaya devam ediyor. Burada görebiliyorsunuz aracın teknik detaylarını. Burada eski fiyatı var bir milyon yedi yüz altmış dört bin lira. bir milyon beş yüz bin liraya düşmüş durumda şu an. E, standart donanımları burada görebiliyorsunuz. Tek paketle Ö T V muaf alabiliyorsunuz. Evolution olmak üzere L P G'li ve manuel, videonun, e, az önce de söylediğim gibi. Tasarımsal olarak oldukça heybetli, kaslı bir kaput tasarımı. Önde bir Renault logomuz. L E D farlar yer alıyor. Üst pakete çıktığınızda otomatik uzun far, e, desteği de geliyor. Bu pakette yok. Sadece L E D farlar var. Sis farı dediğim gibi opsiyonel. Ön tampon tasarımındaki eklentiler de biraz daha arabanın arazi karakterini güçlendiriyor. Yandan baktığınızda bu araçta on yedi inç çapında alüminyum alaşım jantlar var. E-hibrit versiyonda Tekno pakette on sekiz jantlar geliyordu. Burada on yedi jantlar yer alıyorlar. Kapı üzerinde bir Duster ibaresi ve böyle bir dokulu plastik kaplama arabanın biraz daha arazi vurgusunu güçlendirmiş. Aynalarımız yine, e, dokulu, farklı bir, e, renge sahip. Tavan rayları dediğim gibi opsiyon olarak modüler olarak alınabiliyor. Modüler olduğunda ne oluyor? Bu tavan rayları şu şekilde dönerek ara atkı formuna dönüşüyor. E, kapı kolları C sütununda. Şu kısımda böyle kaslı bir tasarım var ve arkadaki stoplarla birleşiyor bu tasarım. Burada da Renault ibaresi verilmiş. E, oldukça dediğim gibi gerçekten heybetli duran bir otomobil. Büyük bir S U V. E, Ö T V muaf olarak alınabilecek en büyük araba da bu araba. Şurada da ön camda da var. İçeri geçince göstereyim. Duster silüeti görüyorsunuz. Şöyle alt takımını da şuradan görebilirsiniz. Onda meraklıları var. Bagajımızı bir açalım. Geri görüş kamerası yer alıyor burada. Şöyle bagaj hacmini ekranda görüyorsunuz. Oldukça geniş bir bagaj alanı var. Bu bagaj tek katlı. Üst versiyonda çift katlı olarak alınabiliyordu. Altında böyle bir L P G tankımız yer alıyor. Fabrikadan L P G'li olarak gelmesi bence güzel bir şey. Ee, burada U-Clip'in, yani bu aksesuar paketi Duster'da içeride de var. Belli başlı aksesuar, sabitleyiciler, el feneri vesaire takabiliyorsunuz buraya. on iki voltluk soket, bir ışık, asma halkası sağda ve solda yer alıyorlar. Ee, oldukça güzel, kullanışlı bir bagaj alanı var. Her yerde halı kaplamalı. Yani şurada bir tutma kolu ve burada da bir U-Clip bağlantısı yer alıyor.
Kapatalım. Bir de içeri geçelim. Aracın içine bakalım hızlıca. Aracın içine geldiğimde Duster'ın tasarım dilini görüyorsunuz. Ekonomiklik üzerine tasarlanmış bir iç mekanı var. Biraz daha e, ekonomik, elle dokunduğunuz yerlerde kalitenin yukarılarda olduğu, biraz daha kullanışlılık odaklı bir otomobil. E, kapı üstlerimiz sert plastik kaplamalı. Şu kısımlar da sert, burası da sert. Burası yumuşak olsa güzel olabilirdi. dört cam otomatik, katlanır ayna yine opsiyonel ekipman. Normalde bu pakette bulunmuyor. Burada aracı L P G'ye geçirebildiğimiz bir tuş. Benzin L P G geçişini buradan yapıyoruz. Burada Eco modu, sürüş destek sistemleri. Hatta şöyle bir kontağını açalım. Bütün uyarılar yandı çünkü araç showroom modunda. Buraya basarak L P G ve benzin geçişini yapabiliyorsunuz. Bakın şu an ekranda L P G yazıyor. Bastığımda normale geçiyor. Eco modunu buradan açıp kapatabiliyorsunuz. Yine ekranda Eco yazıyor. Buradan da sürüş destek sistemleri personel için tekrar bas diyor. Ee, tamamen açık. Onu da şu ekrandan ayarlarını yapabiliyorsunuz. Sürüş yardımı. G S R ikiden sonra bunların e, zorunlu olduğunu biliyorsunuz zaten. E, aktif frenleme, öndeki araçla mesafe, takip mesafesi ayarları ve park sensörlerini buradan ayarlayabiliyorsunuz. Yine bir bakalım. Şöyle bir geri görüş kameramız var. Gayet yeterli. Ortalama çözünürlükte bir geri görüş kamerası. O da eklenmiş buraya. Şurada hızlı e, ses açma, kapama ve ekran kapama tuşları yer alıyor. Ana ekranımızda böyle kullanışlı bir ekran. E, çok böyle kablosuz CarPlay, Android Auto bulunuyor. Çok böyle animasyonu vesaire değil. Sadece kullanışlılığı ön planda. Görüntü kalitesi çok güzel. E, hızı da güzel. Gayet yeterli diyebiliriz. E, burada far yükseklik ve şey de bulunuyor. Start stop'u kapatma tuşu da bulunuyor. Buradan da hız sabitleyicinin kontrollerini yapabiliyorsunuz. Hız sınırlayıcı ve hız sabitleyici var bu araçta. Adaptif bulunmuyor. Buradan da ekran temaları arasında geçiş yapabiliyorsunuz. Şöyle farklı farklı temalar bulunuyor gördüğünüz gibi. Yukarı aşağı yaparak da sol taraftaki, e, sağ taraftaki göstergede görebileceğiniz ayarları yapabiliyorsunuz. L P G ile ne kadar gideceğinizi de gösteriyor. Fabrikasyon olduğu için. Burada iki havalandırmamız yine ön farlardaki tasarımı devam ettiriyor. Tek bölgeli dijital bir klimamız var. Bunu da buradan açıp kapatabiliyorsunuz. Dörtlü butonumuz, kapı kilitlerimiz buraya yerleştirilmiş. Burada bir raf var. Kablosuz şarj bulunmuyor bu pakette. on iki voltluk bir soket ve iki tane Type-C çıkış yer alıyor. Manuel karartmalı bir dikiz aynası var burada. Ee, burada geniş bir alan, şerit takibin kamerası yer alıyor. Halojen aydınlatmalı şöyle bir e, aydınlatmalarımız yer alıyor. Tavanımız siyah.
Burada da makyaj aynalarımız var. Bakalım solda ışık yok, sağda ışık var mı? Sağda da ışık yok. Işıklandırması olmayan makyaj aynaları tercih edilmiş. Onun dışında ortada bir kol dayaması, ileri geri ayarlı. Şöyle yeterli bir iç hacmi var burada da. Manuel el freni bu pakette. Diğer pakette e, otomatik el freni geliyordu. Araç da manuel vites zaten. E, altı ileri manuel şanzımanlı. Işıklı bir torpidosu var, gayet geniş. Malzeme kalitesi dediğim gibi sert plastik ama zaten bu arabanın e, felsefesi daha ekonomik ve geniş bir otomobil olması. Arkaya geçelim. Ha bu arada ön camdaki Duster detayı da şurada görüyorsunuz. Silüet şeklinde görünüyor. Bir de arkaya geçelim. Arka yaşam alanına bakalım birlikte. Şimdi aracın arkasına geldiğimizde önden biraz daha yüksek, çok fazla değil bir oturuş var. Şöyle bir karışlık bir diz mesafesi var. Baş olarak baktığınızda böyle bir karışım çok rahatlıkla giriyor. Kapı üstlerindeki her yer sert plastik bu araçta. Önde zaten öyleydi. Arkada değişmiyor diyebiliriz. Burada askılıklarımız var. Tutamaklarımız yerleştirilmiş. üç tane. Onun da takıntılısı var çünkü. Evet, olması gereken bir şey. Burada herhangi bir havalandırma yok. U-clip'in bağlantısı var. Bir ta- iki tane Type-C çıkışı var. Ortada bir kol dayaması bulunmuyor. Burada geniş bir pandizot üzerine bir şeyler koyabileceğiniz alan yer alıyor. Arka dönüne genel bakışta böyle. Duster genel olarak ee, şu fiyatıyla bak bir buçuk milyona parasının arabası derim. Çünkü çok geniş. Ee, bu fiyata alacağın çoğu araba B S U V oluyor. B crossover oluyor. Bu araba C S U V. Ee, L P G ile az tüketiyor. Ya bir manuel vites ama hani küçük şehirde yaşıyorsundur, çok trafiğe girmiyorsundur ya da otomatik takıntın yoktur. Onu da çok dert etmezsin. Ö T V muafiyetli olarak da sekiz yüz yetmiş sekiz bin lira bu arabanın fiyatı. Bu fiyata ve Ö T V muaflar içerisinde alabileceğin en geniş araba. Hani geniş araba ihtiyacın varsa. Çünkü Ö T V muafiyetli alımlarda engelli kullanıcılar için arabanın genişliği önemli. Güzel bir seçenek bence. Genel olarak böyleydi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki video görüşene dek kendinize iyi bakın. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.